Dergi yerine kitap okumaya başlamalıyım. İşte kişisel gelişim desem var. Bir şeyler öğrenmek güzel değil mi? Ya bu sanki bir böyle şey olmuş. Böyle bir şeyler öğrenmek falan. Değil mi? Ne alaka? Normalde sadece resimlere bakalım. İşte. İşte ya. Max olması gereken zeka seviyesi. Süpersin. Böyle devam. Arkadaşlar selam. Stardew'un yeni bir bölümüyle birlikteyiz. Aslında daha erken gelecekti video ki gelir mi o konuda da şüphelerim var şu anda. Çünkü saat epey ilerledi, elektrikler kesikti. Zaten bununla ilgili bir gönderi de yayınladım. on beşinci günde kalmışız. Devam ediyoruz on beşinci günden. Hemen bakalım, başlayalım. altı kırk olmuş saat bu arada. Topraktan geçinmek programı var. Kasabanızda hamam mı var? Enerjinizi doldurmak için sıcak suya girin ve rahatlayın. Harika değil mi? Tamam, burada hamam hakkında bize bilgi veriyor. Ruhlar bugün ne iyi ne kötü. Yarın hava nasıl olacak? Fırtına çıkacak, güzel. Fırtına çıkacaksa yarın bunları sulamamıza gerek yok. O zaman bizim yağmurda tutmamız gereken başka balık kaldı mı yaz ayında? Acaba var mı? Düşünüyorum. Balon balığını hallettik. Geçen onu yağmurlu havada tutmaya çalıştım. Ben de güneşli diye hatırlıyordum ama baktım herhangi bir şey yazmıyordu. Yani işte güneşli havada tutulur gibi bir bilgi yazmıyordu. O yüzden ben de dedim ki herhalde tutuluyordur. Bu arada geçen bir anket yaptım. Siz de görmüşsünüzdür. Katılım da oldu. O anketi yani şey için yapmadım bu arada. Ya o anketin sonucu ne çıkarsa biz öyle davranacağız, o şekilde ilerleyecek gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü öyle şeyler gelmiş mesela, sen istediğini yap, burada yazana göre yapma falan. Zaten öyle olacak. Yani o zaman pek bir keyfi kalmaz diye düşünüyorum. Yani aslında ben de pek karar vermiyorum. Böyle oyunun akışı ne gerektiriyorsa, nasıl ilerliyorsa ona göre ben de davranıyorum açıkçası. Mesela normalde ben kendi oynadığım zamanlarda tek başıma Haley ile bir şeyim hiç olmazdı yani. Bu seride böyle denk geldi açıkçası. Bakalım, bir şey belli değil henüz. Ama işler kızışıyor gitgide. Çünkü geçen festivalden sonra genel olarak herkesle ilişkimiz arttı. O yüzden herkesle ara sahneler görmeye başladık. Farklı farklı bir yakınlaşmalar, bir şeyler falanlar filanlar. Tabii Haley'nin de bize ayrıca bir yakınlığı olduğunu şimdi söylemeden geçmek olmaz. Görüyorsunuz geçenlerde sahilde böyle bir, hem de havada yağmurlu, böyle çok romantik bir havada böyle bir sarılmalar falan, bir şeyler bir şeyler yani, bilemiyorum. Tavuklar ne alemde bizim? Bir buçuk kalp olmuş, güzel. Şunları da sevelim. Kahverengi büyük yumurta lazım bana ama bir türlü gelmiyor. Çünkü beyazı koyduk halk evine. Şimdi bu kaldı, o da gelmiyor bir türlü. Şunu koyalım, bir de bunu koyalım. Tamam. Çikolata da burada. Onu da bir sevelim. Daha bebek, görüyorsunuz. Bebek yazıyor. Bakalım. Tamam, yemeği falan var. Bunlara bir peynir makinesi yapmam lazım. Gidip yeni inek almam lazım. Şunları da artık toplayalım. Bunlar halk evine lazım değil değil mi? Hiçbiri değil. Görevlerimize de bir bakalım. Susuz pem başkanın şortu dibine doğru mu? Tamam. Mırnav'ı da bir sevelim. Suyu da koyduk.
Yaban mersinlerini sattım. Bu biberleri de sat. Bu böğürtleni falan yiyeceğiz. Mısır sat. Bunu da sat. Baharat meyvesi. Bunu da sat. Şunu da sat hatta. Şimdi önce bugün çapamızı bir geliştirelim. Boş duruyoruz. Madene ineceğiz bugün. Onun için de beş tane demir külçesi lazım. Bir yandan şunları da pişirmeye koyalım. Artık gidebiliriz. Bugün herhangi birinin doğum günü falan yok. Öyle olaylar yok. O yüzden biraz durağan bir gün olabilir. Şunu toplayalım. Bunu da alalım. Artık envanterimiz de bayağı genişlediği için bunları rahat rahat alıyorum. Şimdi gerçi buna beş bin falan isteyecek. Daha biz inek alacağız. Bir konuşalım Sam'le. Sam'in kıyafeti biraz, yani yaz ayındayız, çok mu şey olmuş ya böyle. Bir tane dümdüz tişört sadece. Ne bileyim, daha iyi yapılabilirmiş bence. Açım. Yiyecek bir şey vereyim sana da seviyor musun ki bunları bilmiyorum. Neyse vermeyeceğim. Leah buradaymış. Bakayım Leah'a nasıl olmuş. Bacakları düzelmiş ama sanki boyu kısalmış gibi Leah'ın. Sabah biraz yabani meyve buldum. Üzgünüm hiç kalmadı. Hepsini yedin mi? Biraz bakın, bir şeyler bulacağına eminim. Marnie de buradaymış. Hayvanları seviyorum Ron Bey. Tamam, bunu konuşmuştuk. Ilımlı miktarda güneş ışığı almakta sorun yok. Yanma yeter. Kendine iyi bak. Marnie bir yerine gitsin. Biz o sırada Clint'e gidelim. Şu çapamızı yaptıralım Clint'e. Aslında çok ihtiyacımız var mı açıkçası? Olmasa da olur gibi aslında. Benim e, atletli kardeşim geliyor. Ne haber? Selam çiftçi çocuk. Biraz yanmış görünüyorsun. Asıl sen yanmışsın. Bak kolların şey olmuş. Yanık olmuş. Bu yaz ne kadar egzersiz yaparsam profesyonel olmam o kadar kolay olacak. Zamanı geldiğinde bir zamanlar beni tanıdığını söyleyeceksin. Hiç vazgeçmiyor şu aptal huyundan bu çocuk ya. Söylemeyeceğim ulan, söylemeyeceğim ya. Diyeceğim ki benim böyle andaval bir arkadaşım vardı diyeceğim. En fazla söyleyeceğim bu senin hakkında. Alet geliştir. Ne kadar? beş bin. Yani gerçekten ihtiyaç var mı buna? Düşünüyorum.
A few moments later.
Vazgeçtim ya bu arada. Şş, bana bir tane dondurma ver. Hadi uza şimdi. Neden vazgeçtim? Çünkü bir kere önce biraz tohum alacağım. Ardından şey yapacağız. Aa, buradaymış Haley. Dergi yerine kitap okumaya başlamalıyım. İşte kişisel gelişim desem var. Bir şeyler öğrenmek güzel değil mi? Ya bu sanki bir böyle şey olmuş. Böyle bir şeyler öğrenmek falan. Değil mi? Ne alaka? Normalde sadece resimlere bakalım. İşte. İşte ya. Max olması gereken zeka seviyesi. Süpersin. Böyle devam. Keşke yanımızda şey alsaydık. Ayçiçeği alsaydık. Neyse al sana dondurma vereyim. Seversin. Bana ama teşekkür ederim. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Jess de buradaymış. Vincent de burada. Şey, Vincent miydi çocuğun adı, unuttum. Al bakalım. Vay be, çok teşekkürler. Dehşet bir şey bu. Evet. Büyüdüğümde abim gibi olmak istiyorum. Oldu, sonra görüşürüz. Hadi bakalım büyüyün. Aa, Marnie teyzeyi mi arıyorsun? Evet, tam olarak onu arıyorum. Çünkü yerinde pek durmuyor genelde. Dondurmayı keşke diğer çocuğa verseydim. Haley'e verdik. Burada bir şeyler var mı? Bir girelim eve. Evet, ara sahnemiz var. Bu sefer Emily ile. Emily rüya görüyor anladığım kadarıyla.
Evet işte bu kız da böyle değişik kafalar yaşıyor. Seviyorum o yüzden. Miyav. Ve ben çıktım rüyada. Anlam veremedi. Şu an ben de hiç anlam veremiyorum bu olanlara. Neden buradasın? İşte ben de kendime bunu soruyorum. Evet bir şeyler oluyor gökkuşağı gibi. Öyle bakışıyoruz şu an. Bakayım Emily de fena olmamış. Yani genel zaten çok bozmamışlar. Sadece şurada bir kolye görüyorum. Önceden var mıydı emin değilim. Kıyafeti de biraz daha böyle daha hoş olmuş bence bu şekilde. Beğendim Emily'yi de. Bu bana bir şey hatırlattı. En basit ve küçük şeyin içinde bile harika bir gizem olabilir. Hmm. Şimdi neden burada olduğunu biliyorum. Bu bir işaret. Ee, yani ben pek bilmiyorum. Yok oldum. Evet, en anormal ara sahnemiz buydu muhtemelen şu ana kadar. Ve devam ediyor. Uyanmış. Çıktı yatağından. Ron, seninle ilgili özel olan bir şeyler var Ron. Kaderlerimiz birleşecek. Ablacığım ne diyorsun ya? Yani bir değişik değişik olaylar oldu. Dur bir konuşalım. Sağlıklı yemek yemek bana göre çok önemli. Uzun ve dolu bir hayat yaşamak istiyorum. Çok haklısın. Sana o zaman ben sağlıklı bir meyve vereyim. Teşekkürler. Hadi bakalım. Evet, dışarı çıktık. Gene bir şeyler oluyor. Emily de dışarı çıktı. Ah, Pelikan kasabasında geçmekte olan güzel bir gün daha. Ve papağanlar belirdi. Sese bak. Bir şey geliyor. Çok dengesiz. Oo, cama yapıştı bebe. Olamaz zavallı şey. Aldı kucağına papağanı. Kanadın kırılmış. Sallıyor şu an <laughs> bebek gibi. <laughs> Çok tatlı. Ah, sen de diğerlerinden biraz daha farklısın değil mi? Tıpkı benim gibi. Merak etme, seni sağlığına kavuşturacağız ufaklık. Her şey yoluna girecek. Emily yaralı papağanı evine aldı ve kanadını sardı. Papağan onun odasına kuruldu. Ama saygının bir göstergesi olarak kuşa bir isim vermedi. Biz verelim. Klasik kuş isimlerimiz Boncuk. Bakayım Boncuk geldi mi şimdi? Aha bak burada. Çok zaman kaybettik. Bugünkü bizim mağara işi yatacak gibi. Hmm, Elliot burada. Onun da kıyafeti güzel olmuş gibi görünüyor. Bakalım. Oo, şekil olmuş. Zarif, narin bir gün ışığı kaldırdı beni bu sabah. Daha önce hiç bu kadar ferah hissetmemiştim. Adam şiir gibi konuşuyor sürekli. Bu sana ilginç gelmediyse kusura bakma. Marnie, umarım evdesindir.
Ya bak bugün pazartesi saat dört. Nerede olabilirsin ya? Neredesin ya? Gerçekten anlamıyorum ya. Niye yani, sebep? Neyse bari gidelim de kereste şey yapalım, keselim. Ha, çok verimsiz bir gün oldu şu anda. Benim canım sıkıldı. Yani en azından çapayı verseydik bu sefer de inek alamayacaktık istediğimiz kadar. Ha, şurada eğrelti otu var, onu alalım. Bari şuradan korkak balık tutalım ya gelmişken. En azından o aradan çıksın. Halk evine vereceğiz. Bir de ne kadara satılıyor acaba, merak ediyorum fiyatını. Sazan çıktı. Ya bu sazan da inanılmaz her yerden çıkıyor ya. Mesela lağımda balık tutuyorsunuz. Normal bu az önceki yakaladığımız sazandan çıkıyor. Enerjimiz de bitmiş. Bu korkak balık olabilir. Odur muhtemelen. Balık tutamayan arkadaşlar bir yorumlara yazsın. Geçen anlatmıştım. O anlattığımdan sonra çözebildiniz mi olayı? Ne durumdasınız? Tamam, iki tane yakaladık. Birini satacağız, birini vereceğiz. Bir de şuradaki şeyleri de satalım ama önce toplayıcılık veriyormuş. Hadi şunu yiyelim bakayım. Tamam, burayı hallettik. Şimdi bu maunları da ekeceğim. Marnie'nin oraya bir yere. Mesela şöyle ekelim. Şurada bir tane, burada bir tane. Tamam. Bari ağaç keselim şurada. Biz ekmiştik bunların çoğunu. Ya şimdi yarın Marnie'den ineği alayım diyeceğim. Yarın da spora gidiyorum diyecek. Yarın salı çünkü. Ya inanılmaz bir şey yani. Mesela bugün sebebi nedir? Bilen var mı? Bugün sağlık kontrolü falan mı var pazartesi günü? Yani bu yılın pazartesisi, işte bu yılın yaz ayının pazartesi günü mü Marnie'nin sağlık kontrolü nedir? Ki o yöne doğru da gitmiyordu. Ya bugün dükkanda durmamın sebebi tam olarak neydi yani? Tatil günü mü ya da işte. Mesela Pierre tamam çarşamba çalışmıyor biliyoruz. Efendi gibi yazmış oraya. Çarşambaları kapalıyız. Eyvallah. Peki bu ne yani? Robin'e bir tane daha silo yaptırmayı da düşünüyorum bu arada. Çünkü bu çimleri yani şu an biçmemizin anlamı yok. Doldu her yer. Pierre'den tohum alacağız dedik. Bugün tohum da almadık. Muhteşem ilerliyoruz ya. Halk evine on tane de kereste götüreceğiz. Onu götürelim bu bölüm. Sonra kavun götürecektik. Kızıl kuvars mı ne götüreceğiz? Onu da unutmayalım. Gerçi elimizde olmayabilir şu anda. Ama yarın maden yapacağız. Oradan elde ederiz. Bu küçük ağaçları da kesiyorum çünkü hani daha fazla burada kalabalık istemiyorum. Yeterince var ağacımız. Zaten çıkıp duruyorlar kendi kendilerine de mesela şurada olduğu gibi. O yüzden olmasa da olur şu anlık. Buradan mayonezlerimizi aldık. Yine maun tohumu gelmiş. Onu da bari kendimiz ekelim şuraya bir yere. Bir dakika bakacağım. Maun nereye ekelim seni? Şuraya ekelim mi? Şuraya ektim vallahi, çıksın şurada. Şimdi buradan satacağımız şeyler. Bu mantarı verdik mi? Hayır, lazımmış. Bunu at. Bu lazım.
Bu renkli kabuklar lazım mı bilmiyorum. Değil herhalde. Bir tanesini satıyorum. Şu korkak balığın bir tanesini satayım. Bunu satayım. Şunu sat. Bunu da sat. Ve tamam sanırım bu kadar satacağımız şeyler. Şu dört tane karışık tohumu ekelim. Şurası sulanmış. Birini buraya ektim. Diğerlerini de böyle ekelim. Başka karışık tohumumuz var mı? Onları da ekmek istiyorum varsa. Bal kabağı var. Eski tohum var. Sanırım yok. Şu meşaleyi de koyalım bir yere. Şunun girişinde varmış. Şuraya da koyalım. Aa, ben saate bakmadım. Saate bakmadık. Şimdi bin altın oraya gidecek kesin. Tamamen unuttum abi saati. Dur bakalım ne kadar gitti. Sayın Ron Bey, dün gece bir Joja ekibi tamam. Ee, sekiz yüz doksan altın. Allah seni kahretmesin ya. Ya bu baya kötü oldu. Şunu koyalım. Şimdi şu halk evine lazım olan şeyler. Bu üçü lazım. Kavun ver bana bir tane. Kereste alalım on tane. Burada ne eksik? Bal, marmelat, peynirler falan. Tamam, şu balı halledelim. Bir de kavanoz yapalım o zaman. Şunu da yapmış olalım. Ne istiyor arı için? Neredeydi? Akçaağaç pekmezi. Bundan var mı bizde? Biz bunu verdik ya. Bu yok bizde. Tamam, kavanoz yapalım o zaman bir tane. Odun, taş, kömür. Tamam. Odun, taş, bir de kömür aldık. Üç tane yapalım bari yapmışken. Aslında gerek var mıydı? Yoktu ama işte yapıyoruz. Şöyle koyalım. Bunların içine de ne koyacağız? Bakayım. Hadi şu çileklerden koyayım üç tane. Hatta ikisine koyacağım. Birine random bir şey koyalım. Ne koyalım? Çok ihtiyacımız olmayan bir şey olsun. Böyle normal bir şey. Hani yolda bulunan şeylerden biri. Kayısı lazım mı? O da lazım değil. Tamam. İneğimizi sevdik. Şimdi şu tavuklarla bir ilgilenelim. Orada yine yumurta birikti bu arada şeyde. Sandığın birinde yumurta birikti. Bu arada kahverengi yumurtayı da aldık. Onu götüreceğiz. Önce şunları koyalım. Şurada domateslerimiz olmuş. Onları alalım yeniden. Şerbetçi otları da olmuşlar. Güzel. Onları satmıyorum şu anda. Onlardan şey yaparız. Bira yaparız fıçılara doldurup. Ondan sonra satarız diye düşünüyorum. Başka da bir şey yok. Tamam. Bu domateslere pek ihtiyacımız olmasa da ben bunlarla yemek yapmayı seviyorum. O yüzden domatesleri satmıyorum. Şerbetçi otlarını da satmıyoruz. Bu eğrelti otunu zaten koyacağız. Bu yaban mersinlerini satıyorum komple. Bunu koyalım. Bu lazım bize. Bir de bize saman lazım ya. on tane galiba. Şuradan alayım. Buradan alamıyor muyum? Neyse sonra veririz o zaman. O samanları da götürmemiz gerekecek. Tamam, gidiyorum, bunları halk evine veriyorum. Hatta bunu da vereceğim.
Oradan direkt madene gidiyoruz. Şurada var mı bir şeyler? Var. Üzüm. on bölümdür şu altın katına gelelim, altın katına gelelim, altın katına. Ya sürekli bunu söylüyorum ve bir türlü gelemedik. Bu hiç iyi olmadı bizim için. Şurada bir doğum günlerine de bakalım ya. Doğum günü. Yarın Sem'in doğum günü varmış. Tamam, ona bir pizza falan ısmarlarız. Pierre, gel buraya. Senden ne alayım? Buğday tohumu. Buğday gerekecek. O yüzden beş tane daha mısır alıyorum. on tane de haşhaş alıyorum. Ya da on beş tane haşhaş alıyorum. Bunları da ekeceğiz. Evet, şimdi halk evine geldik. Önce şu balığımızı koyalım. Bakayım. Gece balıkları göl balıklarında olabilir mi? Olamaz. Özel balıkta. Bunu koyduk. Bunu da şeyden tutacağız. Çölden tutacağız. Başka balığa dair bir şey yok. Tamam. Şu duyuru panosunda koyacağımız şeyler var. Henüz elimizde değil. Şu eğrelti otunu koyalım. Haşhaş da bu yüzden almamız iyi oldu. Bu mantarı koyduk. Ayçiçeğinin birini koyduk. Artık iki tane kaldı sadece. Kırmızı lahana ve ördek tüyü. Bunları da bir şekilde halledeceğiz. Burada bir şey var mı? Yok. Burada reçine var. Bunu koyduk. Şimdi şu yumurtayı koyacağız. Aslında önce şu yarasa kanadını koysak olurdu. Abi kavunu almadım mı ya? Almıştım kavun diye hatırlıyorum. Almamışım yine. Tamam. Şuradan yumurtamızı koyduk. Buraya mısır getireceğiz. Bana hatırlatın. Şu aşağı yapı malzemelerini koyalım. Kerestelerimizi. Tamam. Burayı da tamamlamış olduk. Güzel. Ne geldi? Kömür fırını. Tamam. Bir de şu yarasa kanatlarını koyalım. Burayı da tamamladık. Bakalım ne geldi? Küçük manyetik yüzük, hiç ihtiyacımız yok. Şuradan da iki bin beş yüzlük bundle'ı açalım mı? Nerede o? Bunu açalım. Çikolatalı bazda. Tamam. on binlik, yirmi beş binlik, beş binlik. Saat on kırk, on iki gibi, on bir buçuk gibi madende olacağız. Bakalım, umarım iyi bir ilerleme kaydederiz. Şuradan bir Maru'yla da ara sahnemiz olabilir mi acaba? Bakalım. Evet, tam da düşündüğüm gibi. Ah, selamlar. Selam. Babam ve ben sadece bazı toprak örneklerini test ediyoruz. Hmm. Ron pek bir şey anlamadı. Utangaç olma, yardım etsen güzel olur. Edelim. Bu deney şişesine bakabilir misin? Son örnekleri alacağım. Hemen döneceğim. Tamam, bakalım. Periyodik tablo mu bu? Galiba. Hidrojen. Helyum. Yardım için sağ ol Ron. Ne demek? Maru iyi bir çocuktur. O benim biricik kızım. Ne güzel. Peki. Hiçbir şeyin onun parlak geleceğinin önüne geçmesini istemem. Demek istediğimi anlarsın ya. Şş, abim niye sert yaptın? Mesela yemeklerin. Ha, ha çok komik. Bunun için üzgünüm. Umarım ben yokken konuşacak bir şeyler bulmuşsunuzdur. Tabii tabii bulduk. Çok hoş sohbet bir insanmış babanız. Çok da kaliteli esprileri var. Bayağı gül gül öldük. Ben de tam Ron'a test ettiğimiz toprak örneklerinden bahsediyordum. Hadi lan. Yalan söyleme. Değil mi Ron?
Baban garip davranıyordu. Hiçbir şey söylemeyelim. Aslında baban garip davranıyordu da şey gibi ya, şikayet etmek gibi koskoca adam. Hiçbir şey söylemeyelim daha iyi. Kristalleşmeden önce bu çözeltiyi titrilesek iyi olur. Tamam işte Ron, ekipmanı nasıl kullanacağını sana göstereyim. Aman çok yaklaşma da bu adam bir tuhaf davranıyor. Neyse, Demetrius yani korumacı bir baba rolünde. Şimdi böyle dedim, Maru'yla daha çok konuşasım geldi. Demeseydin böyle düşünmeyecektim. Şimdi gidip inadına her gün hediye vereceğim Maru'ya, hadi bakayım. İkiye kadar kilitli, tamam. Dönüşte şu manyetik yüzüğü falan satalım bari bunlara. Şimdi şuradan ihtiyacımız olmayan şeyleri bırakalım. Tamam, bunlar kalabilir. Baltaya da ihtiyacımız yok. Burayı bir düzenledik. Nerede kalmıştık? yetmiş. Tamam, devam ediyoruz. Şuradan bir kılıç çıksa çok iyi olur bizim için ya. Aha süper, direkt açıldı. Ama bunları da almadan geçmek istemiyorum. Ayrıca elmas varmış burada. Şöyle bir çok ufak hemen sağ tarafa da göz atıyorum. Hiçbir şey yok, tamam. Sağdan ilerleyelim. Burada yine bu küçük şeylerden var. Neyse, zaten kavanoz yapmıştık. Kömürümüz azalmıştı. Bunlar kemik fırlatıyor tabii. Ya bunun menzili niye bu kadar dar? Ha, aramızda kaya varmış o yüzden. Güzel, güneş özünü aldık. Şu iskeletten kılıç çıksa çok iyi olur. Çıktı mı? Hayır. Yukarıda bir şey var mı? Yok. Tamam, şunları kıralım, yolu arayalım o zaman. Evet, mükemmel, yolu da bulamıyoruz. Enerjimiz var ama zamanımız azalıyor. Bütün şeyleri kırdım, sol bölümdeki bütün taşları kırdım ve yol burada çıktı. Mükemmel. Bakır olur. Burada hiçbir şey yok. Bir bakır daha var şurada. Onu aldım. Bunu dodge'ladık. Bayağı dayak yedim. Tamam, güzel. Yine burada bolca demir var. Yolu da açmış olduk. Bir tane yemek yiyelim. Şunu da kıralım. Başka da bir şey almayacağım. Devam ediyoruz. Şuraya ne bomba koyulurmuş. Aa güzel, yol açıldı hemen. Aşağıda sadece demir var. İstemiyorum. İhtiyacım da yok zaten. yetmiş beşe geldik hızlıca. Güzel oldu. Hemen yol açıldı. Girdim. Güzel. Kuvarsı alacağım. Şuralarda başka bir şey var mı görünürde? Yok. Tamam. Zaten sonra geri döneriz ihtiyaç dahilinde. O yüzden pek fazla zaman harcamak istemiyorum. Şunları kırdık. Bunu da kır. Donmuş şey yok. Tamam, kullanırız. Şunları da kıralım da taş olsun elimizde ya bol bol. Burası daha büyük bir alanmış. Şurada bir çanta var. Onun içinden kömürleri de alalım. Güzel. altı tane çıktı. Doge'u gördünüz mü? Yolu hızlıca buluyoruz bugün. yetmiş dokuza geldik. seksen beşe kadar gelebilir miyiz acaba? Bakalım, ben de merakla bekliyorum. Çok fazla demir oldu elimizde. Evde bayağı var. O bizi götürür uzun süre. Hatta dokuz tane de külçe var. Güzel. Sonunda sekseninci kata ulaştık. Artık altın bulabileceğiz.
Şu çizmeleri hemen değiştirelim. Bu ne veriyormuş? Dokunulmazlık ve savunma. Tamam, artı üç veriyor hem de. Şurada yol direkt açıkmış. Bu elimizdeki tokmakla bunu beş yılda öldürürüz. O yüzden uğraşmaya değmez ve sonunda altın. Şundan lütfen üç tane çıkabilir mi? iki tane çıktı. Bunu nasıl öldüreceğiz inanın bilmiyorum. Çok zor olacak. Evet, buraya kesinlikle bu tokmakla gelinmeyecek. Onu öğrenmiş olduk. Görüyorsunuz hani kaç kere vursam da hiç etkilenmiyor. Kemik kılıç da çıkmadı. O yüzden biraz sıkıntıdayız. Neyse ki buralar boş ve bolca altın var. Artık daha fazla kat inmeye çalışmayacağım. Her indiğimiz yerde böyle altınları bulmuşken sömüreceğim. En azından bir on yapalım şunları. Buranın yarasaları bile ölmüyor kolay kolay, görüyorsunuz. on tane altınımız var. Zaman var. on beş yaparız biz onu. üç tane fıskiye demek bu çok önemli. Güzel, yolumuzu açtık. Şurada sandıklar var. Oraya gidiyorum. Tamam, şöyle geçtik hemen kimseye bulaşmadan. Tamam, ben çok karışmayacağım oralara. Şurada yol çıkarsa belki bir umut. Direkt aşağı ineriz çünkü altın göremedim. Şöyle şuralarda bir tane yol bulsak aşağı inip devam ederiz hayatımıza. Ama ne yazık ki yol falan çıkmadı. Bu da pek iyi olmadı, ne yalan söyleyeyim. Evet, gerçekten çok zor ölüyorlar. Yukarıda varmış, hemen ona gittim. İki tane çıktı. Üç tane daha bulsak yetiyor bize ama aşağı giden yolu açamıyoruz bir türlü. Yani bu map'teki kayaların yüzde seksenini hatta doksanını kırdım neredeyse ve yok. Şu sağ altta falan herhalde yol. Heh, buradaymış sonunda. Hadi şuradan üç tane daha çıksın. üç çıktı, tamam. Aç gözlülük yapıyorum şu anda. Gelme. Daha yakında var mı aşağıda? Yok. Tamam, aç gözlülük. Tamam, biliyorum aç gözlülük. Vurma. Tamam, güzel. Bu ikisini alamayacağım. Çıkıyorum. Şimdi hızlıca şuradan eşyalarımızı ayarlayalım. Bakalım. Bunu bırak. Bunu müsait bir zamanda satacağız. Bu kara çizmeler de mi yeni çıktı? dört savunma, iki dokunulmazlık, üçe üç veriyor bizdeki, o kalsın. Şunu al. Büyük yumurta. Biz bunu bırakmadık mı? Bırakmışız. Bu niye burada? Bunları aldık. Pastayı alalım, taşı alalım. Başka ihtiyacımız olan, ha şunlar var. Bunları aldık. Üzümü alayım, bunu da alayım. Başka bir şey almayacağım. Hadi giderken şunu da yanımızda götürelim. Bunu almaya gerek var mı? on parça odun. Hayır, hiç gerek yok. Tamam, bu kadar. Güzel, saat on iki. Bugün bayılmak istemiyorum çünkü yaklaşık bin altınımız gidiyor. Kaç tane şey var? on yedi tane altın var. Çok iyi. üç tane fıskiye yapabiliriz demek. Yatmadan önce yaparsam çok iyi olacak. Saat bir oldu. Lütfen yapabileyim. Ama yetişmeyecek ki, yarın yapabileceğiz anca. on beş tane. iki, üç. Tamam, şunları pişirmeye koyayım o zaman.
Satacağımız bir şey var mı üzerimizde? Yok sanırım. Bu yumurtayı buraya koydum. Şunu da ekeyim. Tamam, satabileceğimiz hiçbir şey yok ve mayonezleri satmak için de zamanımız yetmeyecek. Bunları ekmek için de yetmeyecek. Hiçbir şeye yetmeyecek. Çok iyi. Yatalım, uyuyalım, bunu sevelim. Biz bugün hava durumu falan bir şeyler baktık mı? Falcı. Bugün ruhların keyfi yerinde diyormuş. Yarın nasıl hava? Aa, yarın da yağmurlu. Süper. Tamam. Şimdi burada yeni bir uzmanlık alanı seçmemiz isteniyor. Yer bilimcide değerli taşlar çifter çifter elde etme olasılığı artar diyor. Bu da şu, mesela elmas kazdınız iki tane çıkabilir. Madencide de damar başına fazladan bir cevher. Ben kesinlikle bunu tercih edeceğim. Bakalım paramıza. Yaklaşık üç bin. Güzel.